Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü sohbet videomuzda bir söyleşi tarzında olacak. Şimdi ben sana soracağım.
Sen bana soracaksın.
Fotoğrafla alakalı soracağım. Çünkü fotoğrafçılıkla uğraştığını biliyorum. Fotoğrafa ilginiz nereden başladı?
Genetik olduğunu düşünüyorum ben. Cezaevinde fotoğraflar çektim. İstanbul'da zaten bildiğimiz yerler var. Kız Kulesi işte.
Eskiden bayramda çocuklar ilk ayakkabını aldığı zaman ayakkabılarını yanı başında tutarlardı. Öyle yatarlardı.
Evet.
Sizde de öyle oldu mu? Fotoğraf makinesini alıp da yanı başında uyudun mu?
Balat'ta yürürken yine işte fotoğraf, yani anı yakalamak için hani geziniyorsun, geziyorsun.
Şimdi biraz günümüzle alakalı bir şey soracağım. Şimdi akıllı cep telefonları var herkesin.
De var. Zevk alan, uğraşan kesim için fotoğraf makinesi her zaman bir ayrıdır yani.
Aynen. Yani ben güzel sohbetin için ve sorulara içtenlikle cevap verdiğiniz için teşekkür ediyorum Mustafa Bey.
Ben teşekkür ederim. Güzel sorulardı. <laughs> Bildiğimiz yerlerden çıktı yani. <laughs>
Photographer'la söyleşi yaptık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.